Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Slap Battles oynayacağız. Yani tokat oyunu. Yanımızda Mehmet abi var. Mehmet abi nasılsın, iyi misin? Mehmet abi nasılsın, iyi misin? Alo. Mehmet abi. Neyse arkadaşlar, ben bir bir şey alacağım. Dur. Ben bir tane eldiven alacağım.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne alsam? Ben normalini alayım. Abim de zorlanmasın. Abimin hiç hiç eldiveni yok. Tamam arkadaşlar. Benimki normal olsun. Yazıklar abime.
Neredesin Miraç? Bundan açtı.
Neyse arkadaşlar. Kırmızıya gelsin. Kırmızı kırmızı.
Buna mı?
Evet.
Derdi bir.
Evet arkadaşlar, abim yanımda şimdi.
Ne tuttum burada?
Ben vurdum. Ben de tokat attım. Bir silahı var.
Miraç! Miraç ve
Mehmet abi bir kırk, arkadaşlar Mehmet abi kırk beş silahı olursa o zaman o eldiveni alacak ve ben de eldiven alacağım. Çünkü benimki de çok.
Miraç!
Evet arkadaşlar. Çok komik öyle. Ama ayıp, neyse.
Of ya Miraç yaptı benden, yaptı benden Miraç.
Evet şimdi arkadaşlar.
Miraç benden yanına.
Abimin iki silahı var arkadaşlar. Evet burada es.
Koş koş. Yaptı. Gidiyor Miraç gidiyor. Gelemezsin Miraç.
Hızlan.
Ah, Miraç! Senin her şeyin Miraç yüzünde. Miraç!
Yani neyse.
Dur ayıp geliyorum Miraç. Bir sen.
Alo, alo.
Ece aldım. Beni.
Almadın.
Aldım.
Ya. Bunu da alamıyorsun. O da Robux'lu.
Ama
Neyse şimdi. Gel bakayım.
Miraç! Bırak! Hepsini Miraç yüzün. Evet stok.
Evet arkadaşlar. Buradayız. Abi gel buraya. Abi abi. Hey abi gel buraya, beni takip et. Abi dur. Bana vurma, dur. Gel abi. Beni takip et. Bak. Burada yukarıda şeyler var. Burada şeyler alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
Nasıl?
Göstereceğim arkadaşlar.
Önce de ben önden aradım. Miraç. Basana aradım.
Aa, Mehmet abi maviye gitti.
Ben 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 basmadı. Yanlışlıkla abi gitmişti. Yanlışlıkla dönmezdi. Merhaba Miraç.
Tamam, ben de yanına gittim. Hadi kim aşağı düşecek?
Miraç! Ne yaptı? Hepsini... Beni yap bırak. Bırak beni.
Evet arkadaşlar.
Miraç!
<laughs>
Of ya Miraç bırak. Yapma. Miraç yapma. Aa.
Neyse arkadaşlar.
Anneciğim. Miraç! Of ya hepsi. Miraç. Hepsi sizden. Miraç hepsi sizden. Sen ne yaptın? Neden de böyle bizi?
Macera. Neyse.
Miraç! Bak sen. Miraç bak düşeyim ben sana. Miraç bak düşeyim ben.
Tamam, sen de bana da vur, sen de bana da vur, sen de. Sen de bana da vur.
Bu da ne? İyi oldu Miraç. <laughs> Miraç!
<laughs> Tamam, sen de vur.
Miraç sana vuracağım.
Aşağı düşürmüyor beni.
Ne? Kaçamazsın. Miraç!
<laughs> Beni de vurdu.
Bak gidiyorum ben. Hı.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Kaçar kaçar kaçar. Bırak! Miraç!
<laughs>
Bak! Bak düşeyim ben sana. Ha? Miraç!
Yani neyse arkadaşlar.
Bak sen düştüm Miraç.
<laughs>
Gelmesin. Miraç!
Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> Mehmet abim, Mehmet abimi öldüremiyorum.
Miraç bırak beni. Yapma yapma. Bak düşeyim ben sana düştüm.
Neden küsüyorsun ki?
Bak düşeyim ben sana. Ha?
Çok ayıp. Olmaz öyle. Aa, ben, ben nereye gideceğim ya?
Miraç yap, yapma. <laughs> Gel.
Şimdi gidiyorum ben. Evet arkadaşlar, bakın. Şurada bir şeyler vardı, bakın. Ağaçlarda asılı bir şeyler var.
Miraç.
Eldivenler. Elma eldivenler.
Aç aç. Ay yanlış indi her şey.
Çok zıplamam için şey alacağım arkadaşlar. Çok zıplamam için. Arkadaşlar zıplamam için aldım. Çünkü daha oraya gideyim diye.
Yes,
Evet arkadaşlar, şimdi buradayız. Mehmet abi neredesin diye öyle söylüyorlar.
Aşağı değil.
Neyse ne. Evet şimdi arkadaşlar buradayız. Oy. Evet zıpla zıpla ve zıpla ve buraya geldik arkadaşlar. Bak ne veriyor? sekiz slap.
Yani arkadaşlar eldivenleriniz azalmıyor. Eldivenleriniz hiç azalmaz arkadaşlar. Bir on gelse ya valla.
Hayır.
Aha dokuz tane var. iki beş beş tane topladık.
Da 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 şanesi.
Bir aşağı gidelim. Aa, normal eldiveni alayım yine. Gel bakayım sıra.
Denemezsin Miraç. Denemezsin. Miraç. Denemez.
Ya da kimin eldiveni olur ki?
Bayıldım ya.
Mehmet abim yine aşağı düşer.
Öyle düşer. Sana.
Ge ge geri. Nereye nereye?
Tamam kaçıyor. Tabii ya.
<laughs>
Yani. Miraç! Ben düşürme sana. Ben gittim. Ben düşürme sana. Ha? Ben gidiyorum ben.
Evet arkadaşlar. Şimdi Mehmet abim aşağı düştü. Aha.
Ben gidiyorum ben. Siz... Ben gidiyorum ben biraz düştüm. Onu denemezsin.
Ne ne ne. <laughs>
Miraç! Of ya. Ben gidiyorum ben. Sizi...
Nasıl oldu öyle?
Miraç! Of ya.
<laughs>
Miraç! Miraç! Bak sizi... Burası Miraç yüzünden.
Evet, hepsi benim yüzümden.
<laughs> Miraç benim.
Arkadaşlar siz abime bakmayın. Neyse.
Denemezsin Miraç. Miraç denemezsin. <laughs> Denemezsin.
Abi.
Aç
Göklerde kartal gibi. Göklerde kartal gibi.
Bak kaçtım.
Göklerde kartal gibi. Göklerde kartal gibi.
<laughs> Dene.
Gel gel gel.
Uzak dur. Dene. Bırak. Miraç. Bak gidiyorum ben sizi. Miraç.
<laughs> Tamam.
Bak düşeyim ben sana. Ha? Dene. Uzak dur. Miraç. Of. Bak düşeyim ben sana. Ha?
Miraç! Ben şu şeyi ver sana.
<laughs>
Ben ben ben.
Arkadaşlar Mehmet abi bekleyelim, yanımıza gelsin. Dur arkadaşlar ben düşeyim yani. Durun arkadaşlar. Mehmet abi bekle. Sen de reset yap. Arkadaşlar abim reset yapsın. Çünkü çünkü videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.